Herkese merhaba. Sertifika hazırlama videomuzun devamıyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere toplu sertifika oluşturmayı göstereceğim. Bunun için öncelikle sınıf listemizi Excel tablosu olarak hazırlayıp bilgisayarımıza yüklüyoruz. Canva'da hazırladığımız şablonumuzu açıyoruz. Sol menüden Toplu Oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Açılan bölümde Veri Yükle seçeneğinden hazırladığımız Excel tablosunu seçerek sınıf listemizi yüklüyoruz. Daha sonra sertifika şablonundan öğrenci isimlerinin yer almasını istediğimiz bileşenin 3 nokta bölümünden Veri Bağla seçeneğine tıklıyoruz. Açılan bölümde yüklediğimiz sınıf listemizi seçerek Tasarım Oluştur diyoruz. Her öğrencimizin isminin yazılı olduğu sertifika tasarımını açıyoruz. Sertifikalarımızı kontrol ediyoruz. Paylaş bölümünden PDF baskıyı seçerek sertifikalarımızı bilgisayarımıza indiriyoruz. İşte bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.